Sizin de katıldığınız konsey toplantısında gördüklerimizin temsilciler olduğunu söylediniz. Kimlerin temsilcisiydi o insanlar?
Görünmeyenlerin. En alt tabakada halk var. Şu anki artış hızıyla dünya nüfusu 2050 yılında 10 milyar olacak. En tepedekiler dünyada 1 milyar insanın sistemin yürümesi için yeterli olduğunu düşünüyorlar. Gerisinin de ölmesini istiyorlar. Savaşların, ölümlerin, hastalıkların, açlıkların en büyük sebeplerinden biri bu. Alt kademede görünenler, orta çaplı iş adamları, sıradan bürokratlar ve siyasetçiler, ismi bilinen mafya grupları. Bunların bizim coğrafyamızda olanlarının tamamına yakını dosyada var. Sık sık değişseler de onlara ulaşmak kolay. Orta kademede az görünenler var. Daha çok parti, vakıf, dernek gibi kuruluşlar aracılığıyla örgütlenen güçler bunlar. Buraları yöneten adamlar çok göz önünde değildir. Bazılarının isimleri bile çok az insan tarafından bilinir. Burada farklı yasa dışı iş kollarını yöneten büyük iş adamları da var.
Baronlardan mı bahsediyorsunuz?
Onlar da sistemin bir parçası ama tamamı değil. Biz artık onların da çoğunun kim olduğunu biliyoruz. Ve en üst grupsa hiç görünmeyenler. Kendi içlerinde farklı yönetim birimlerine bölünmüş, çözülmesi çok zor, çok gizli bir yapı.
Dünya nüfusunun %1'inin dünyadaki zenginliğin neredeyse yarısına sahip olduğunu biliyorum.
Bu en üst tabakadaki adamların sayısı ve zenginliği bu söylediğinden çok daha çarpıcı Yusuf.
Peki kaç kişiler bunlar?
7 milyarlık dünyada en fazla 1000 kişi. Ve dünyanın en zenginleri listesinde hiçbirinin adını bulamazsın.
Böyle bir zenginliğe ve güce sahip insanlar kendilerini nasıl bu kadar gizleyebilirler?
Gerektiğinde ekonomik, siyasi ve askeri gücünü kullanarak görünür hale gelip temsilciler yoluyla.
Konsey böyle bir yapılanma mı?
Dünyanın görünen siyasetinde Amerika ve İngiltere bütün kaynaklar ve zenginlik için mücadele içinde oldu. Farklı bölgelerde birbirlerinden ayrı güç kazandılar. Görünmeyenlerin en büyük iki üyesi Amon ve Ra öne çıktılar. Yüzyılın son çeyreğinde Amerika'da Amon, İngiltere'de Robert Albert Stone yani Ra mutlak hakimiyet kurdular. Dünyayı da onların kurduğu ortak konsey yönetiyor.
Bana sizi öldürme emrini veren ve güç vaat eden adam kim? Konseyin başkanı o değil mi?
Karun. Amon ve Ra'nın ortak temsilcisi. Onlar adına verilecek kararlarda hakemlik görevi yürütüyor. Diğer ailelerin temsilcileri de icrada ona bağlı çalışıyor.
Peki benim ailem bunun neresinde?